Selamlar, merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile buradayım. Sevgili aslan burçları, sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bir kart açılımı paylaşacağım. Ee, Ocak ayı burç yorumunuz için. Sonrasında kahve falı yorumunuza geçeceğiz. O yüzden hemen bir tane dilek tutmanızı istiyorum. Videonun en sonunda dileğinize de bakacağız olup olmayacağına. Ve şimdi ben sizlerin niyetine kartlarımı karıyorum sevgili aslanlar. Bakalım iki bin yirmi iki size neyi getiriyor? Videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz de kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Teşekkür ediyorum sizlere. Önceliğinizin alma verme dengesi olduğunu hatırlatmak isterim. Şimdi sizlerin niyetine kartlarımı seçiyorum. Hadi bakalım sevgili aslanlar. Evet canlarım. Şimdi aslan burçları, özellikle kadın arkadaşlarım, çok fazla bir konu üzerinde çok fazla düşünüyorsunuz. Bu dönem özellikle evliyseniz ve çocuğunuz yoksa bununla alakalı böyle iki üç yıldan beri tedavi e, görüyor ve bunun sonucunda olumsuz şekilleniyor olabilir. Baya baya üzgün, ağlamışsınız. Yani haykırmak çok istemişsiniz ama hani her gün bir sürü hamilelik haberi duyuyorsunuz. Belki de en yakınlarınız, belki de size sağlıksız diyor, belki de kısırsınız damgası vuruyorlar ama bununla alakalı Ocak ayında bence bir iyileşme dönemi içinde olacaksınız. E, Ocağın yedi, on yedi, yirmi yedi tarihlerinde bence sağlığınıza kavuşmanız, tedavinizin olumsuz, olumlu sonuçlanmasıyla alakalı güzel haberler gelecek ve destekliyor zaten. E, hayatınızda özellikle ben merkezinize koyduğunuz insanların gerçekten hayatınızda olmaması gerektiği kanısına varacaksınız. Çünkü bu kişilerle bir ömür yola gidilemeyecek. Yani onu anlayacağınız bir dönem olacak. Bir takım pişmanlıklarınız, bir takım korkularınızı geride bırakıyorsunuz ve Ocak ayında kalp çakranız biraz daha güçlü olacak. Eskiden belki intikam alırdınız, belki hırslanırdınız, e, belki çok fazla gurur yapardınız ama Ocak ayı ile birlikte artık inat yok, hırs yok. E, sadece bir amacınız var ve buna odaklandınız. Bunu gerçekleştirene kadar sadece kendi özünüzde sevgi, fedakarlık, iyilik, yani bir tek kendinize bunları gösterebileceğiniz bir zamandasınız.
Biraz daha dua etmenizi ve duanızda bir eksiklik yaşadığınızı hissediyor olabiliriz. Ya da çok fazla inanarak değil de kötü olarak düşünüp dua edip e, kötü sonuçlar alıyor da olabilirsiniz. Bununla ilgili biraz daha yürekten istemeyi bilmeniz gerekiyor diye düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Bir işle ilgili acele etmemiz gereken bir nokta var. Ee, bir iş teklifi olur, bir iş terfisi olur. Hani acele etmeyin. İyice düşünün, enine boyuna bir düşünün. Ondan sonra kararınızı verin. Çevrenize karşı biraz daha duyarlı olacaksınız. Özellikle çok kötü bir ilişkiniz varsa, çok kötü bir ilişkiniz gidiyorsa, e, bunun adı ilişki değil bence ızdırap hayatı yaşıyor olabilirsiniz. Buna bir son verip e, bu kişiyi hayatınızdan tamamen de çıkarabilirsiniz. E, ya da işte yeni bir insanla tanışıp iki ay içinde nikah masasına bile oturabilirsiniz. Aslanlar, büyük şok edici e, durumlar yaşayacaksınız. Büyük bereket dönemi geliyor aslında. Yeni işler, yeni ortaklıklar, yeni projeler, yeni fikirler ve yeni durumlar yaratmanın tam zamanı. Ocak ayı bence bunu müjdeliyor sizin için. Parayı çok çekeceksiniz. Parayla ilgili beklentileriniz varsa bunların hepsinin olacağını müjdeliyor kartlar. Sadece arkanızdan çevrilen dolapların kimler çevirdiğini, kimlerin çevirdiğini öğreneceksiniz. En yakınlarınızdan birkaç kişi ve bu kişilere gerçekten çok sert çıkacaksınız. Ve bir erkek var, özellikle aslan kadınları sizi düşünen bir erkek olabilir. Bu kişiyle ortak bir noktada buluşmak, görüşmek için bir e, iletişiminiz olacak önümüzdeki süreçte. Ee, özellikle erkek dinleyicilerim biraz daha kendinizi dinleyin derim. Çok fazla kandırılmanın, çok fazla dolandırılmanın e, acısını hala yüreğinizde e, hissettiğiniz için yeni bir yola e, adım atmayın bence. Ama sağlığınızla ilgili de e, biraz bedeniniz uyarı veriyor olabilir. Bunu da dinleyin hani. Hiçbir şeyim yok benim, ben çok iyiyim demeyin. Bir gidin bir kontrol edin bakalım. Bununla da alakalı güzel gelişmeler inşallah olsun. İnşallah şifanızı da bulursunuz. Hadi bakalım. Şimdi kahve falı yorumunuza bakalım. Kartlarımız kısa ve net bunları söyledi. Burada hafif böyle e, etli butlu bir erkek var. Böyle bayağı bir kilolu. E, kalçası göbekli, kalçalı göbekli bir erkek. Bu kişi bir doktor olabilir mi? İsminin içinde H harfi var. H harfi var. Size güzel haberler verecek. Sanki bu kişide bir tedavi olmuşsunuz. Ya da baştan her şey çok kötü gitmiş ama şimdi iyi gidecek. Bununla ilgili güzel bir haber bu kişiden gelecek size. Şöyle göstereyim. Hatta şu sıkıntıyı atacağım buradan. Atabilirsek.
Oo, attık. Bakın attık, gördünüz mü? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar e, bazen şey oluyorum. Tutuluyor boğazım. Çok fazla konuşuyoruz ya gün içinde. O yüzden kusura bakmayın. Bir haberiniz var. Uzak yoldan bir kişiden haberiniz var. Bu haberin gelmesini belki çok e, özenle bekliyorsunuz. Belki uzun süredir gelmediği için bir tedirginsiniz. Ama artık bu tedirginliği atıyorsunuz üzerinizden ve bu karşı taraftaki kişinin isminde E harfi var. E, mutlu bir haber olacak. Öyle söyleyebilirim size. Etekleriniz zil çalacak yani. Aslana benzettiğim, bakın aslan burçlarında aslana benzettiğim bir şey var. Burada bir hayvan var. Ee, çok güçlüsünüz. Kariyerinizde, belki iş hayatınızda, belki parasal konularınızda her şey çok güzel gidiyor. Belki aşk konusu çok sıkıntılı. Belki de e, sizin sevginizi kaldıramayıp size ihanet edip terk ediliyorsunuz belki. O yüzden kimseye güvenmiyor. Belki de kalbinizi açmıyorsunuz ama Ocak ayından sonra hayatınız çok kalabalıklaşacak. Baya baya girip çıkanlar olacak. Bence siz teslim olmaktan korkuyorsunuz ya da aşık olmaktan korkuyorsunuz. Benim anladığım kadarıyla. Çünkü çok fazla zamanında gözünüzde büyüttüğünüz insanların arkanızdan darbe atmaları e, size evet başta çok üzmüş ama sonra ayağa kalkmışsınız ve silkelenmişsiniz şöyle. Baya baya o kişiler pişman. Siz hayattan şu anda keyif aldığınız bir dönemdesiniz. Çok böyle sosyal ortamınız kalabalıklaşacak. Yeni insanlarla tanışacaksınız. Bazı arkadaşlarınız sizi birilerine yakıştıracak. İşte bak gel bir kere konuş et gibi gibi durumlar yaşayacaksınız. İyi karşılayacaksınız aslında. Böyle ters demeyeceksiniz. Aslında çok tersler bir yapınız var. Çok soğuksunuz belki. İnsanlar sizi böyle dıştan görünce çok soğuk hissediyorlar ama içinize gelene kadar. Ben öyle düşünüyorum. Bir takım dedikodulara da maruz kalacaksınız maalesef. Çok fazla konuşan olacak. Çok fazla. Yani kendi hayatları sanki harika gidiyormuş gibi sizin hayatınıza müdahale etmeye çalışacaklar. Zaten bu kişilere bir ayar olacaksınız. Onların ağzını da kapatacaksınız. Merak etmeyin. Sizin bundan bir yıl öncesinde bir sevinciniz kursağınızda kalmış. Bir heyecanınız varmış, yarıda kalmış. Birisi bu e, hayalinizin içine resmen etmiş. Hayal kırıklığı yaşamışsınız. Şimdi o hayal kırıklığını yaşatan insanla bir yüzleşmeniz var aslında. Siz hazırsınız ama o kişinin hazır olduğunu düşünmüyorum. Yine yalanlar atmaya gelebilir. Yine yalanlar uçurmaya gelebilir hayatınıza. Tabii ki eski siz değilsiniz. O yüzden bu kişiyi affetmeyeceksiniz. Burada bir deniz kızı görüyorum. Hayatınız bence bundan sonra daha iyimser, daha böyle duyarlı, daha böyle çekişme olmadan devam edecek. Belki şimdiye kadar çok fazla çekişme oldu.
Belki de rekabet içindeydiniz. Belki savaş veriyordunuz. Herkesle. Tek bir kişiyle değil yani. Çünkü çok fazla e, kıskanıldığınız için çok fazla düşmanınız da var. Ama aslında hoşunuza da gidiyor böyle beğenilmek ya da işte sizde, sizin yaptığınızın aynısını yapmaları. Taklit ediliyorsunuz gibi düşünün. Öyle söyleyeyim sevgili aslanlar. Bir yol var aslında, bu yola gidip e, gidip gelmekte biraz kararsızsınız. Acaba gideyim mi gitmeyeyim mi diye düşünüyorsunuz. Özellikle aileniz uzak bir yolda yaşıyor olabilir. Onları görmek için. Ama ansızın bir iptal olabilir. Buna da hazırlıklı olun yani. A harfi çıkmış. A harfli bir erkek karşınızda duruyor. Boynu büyük, bükük, öne doğru eğmiş. E, yaptığı büyük bir yanlış var ve bu o yanlışı yaptığı için sizin yüzünüze bakamayacak duruma gelecek. Siz baya baya üzüleceksiniz çünkü bu kişiden hiç öyle bir davranış beklemiyorsunuz. Yani sizin beklentilerinizi bayağı düşürecek olan bir kişiden bahsediyorum. Çok fazla şeyinizi anlatmışsınız. Her şeyinizi bilmiş, her şeyinizi biliyor. Belki de para konusunda sizi kandırdı, dolandırdı. Belki size kredi çektirdi. Siz de gittiniz, çektiniz. Şimdi işte bununla ilgili bir davanız da olabilir. Belki bu dava yeni başlayacak olabilir. Ya da işte ertelenecek olabilir. Böyle de bir durum söz konusu. Ailenizde bir erkek, özellikle yaşı küçük bir erkekten bahsediyorum. Eğitim hayatı ya da kariyer hayatı ile ilgili. yirmili yirmi beşli yaşlarda bir erkek. Belki ailenizin en küçüğü olabilir. Bu kişiden güzel bir hareket gelecek ve güzel bir başarı yakalayacak. Bununla ilgili çok gururlanacaksınız. Bir de elinde bir bayrak dikkatimi çekti ama bu kişinin asıl mesleğini yapmaması, farklı bir mesleğe yönelmesiyle de alakalı olabilir. Bununla ilgili bir durum değişecek. Farklı bir yöne ilerleyecek. Farklı bir yön değişikliği de yapabilir. Ama sürekli destekleyeceksiniz. Onun arkanızda olduğunu ona göstereceksiniz. Bu dönem biraz daha ilgi üzerinizde olsun isteyeceksiniz. Çok fazla kılık kıyafetinize, saçınıza, başınıza, yüzünüze, cildinize çok fazla işlem uygulayacaksınız. Ee, ama ben sizin yerinizde olsam bu on dokuz Aralık'tan ocağın sonuna kadar hiçbir şey yaptırmam. Sıkıntı olabilir. Pişman olabilirsiniz. Yani geriye de gidemezsiniz. Zamanı da geriye alamazsınız. O yüzden otuz Ocak'a kadar bence bekleyin. otuz Ocak'tan sonra kendinizi gösterin derim. Ve özellikle bir aile büyüğünüzden övgü dolu sözler duyacaksınız. Bu kişiyle zamanda bir küslüğünüz olabilir mi? Olmuş olabilir mi? Belki de artık bu durumu unutuyorsunuz ya da o kişi gel elimi öp barışalım diyecek. Hadi bakalım. Ve bir tane aslında olmayan, uzun süredir olduramadığınız, çok dua ettiğiniz, yalvardığınız, yakardığınız bir dileğiniz.
Biraz daha zamanı olduğunu söylemeliyim. Daha şu anda zamanı değil diye düşünüyorum. Her şey gönlünüzce olsun sevgili aslanlar. Bugünkü açılımımızın sonuna geldik. Minnettarım sizlere. Bir sonraki sürpriz burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Beni dinliyorsunuz, videolarımı beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz. O kadar mutlu oluyorum ki. Aynı bu şekilde devam edelim. Benim modum çok yüksek. Kendimi çok enerji hissediyorum ve sizlere güzellikler katabiliyorsam ne mutlu bana. Her şey gönlünüzce olsun. Beni dinleyen herkese de minnettarım. Hoşça kalın, sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.